Merhaba bugün.
Mağara kazacağız.
Evet.
Hadi başlayalım.
Başlayarak.
Durma lan. Açıyorum. Lan. Açsana lan. Lan mağara. Meşale ne alaka?
Ne diyorsun lan? Baskan ne böyle konuşamazsın lan.
Sus lan.
Bak var ya.
Aa, burada bir tane şey var.
Bak öldürürüm.
Dur lan.
Ben biraz kömür toplayacağım ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi biz çok geliştik. Bunları tabii ki de yaratıcıdan almadık.
Evet.
Evet. <laughs> At yanında at. Niye yalan söylersin lan?
Last.
Bak öleceğim öleceğim öleceğim.
Oo.
Yarım kalp, yarım kalp.
Ne?
Gel lan sen de buraya. Bu arada çıkamaz mıyım?
Balonu Camelo.
Gir.
Borilini krokod.
Hadi gir. Mağaraya gir. Oğlum böyle yapacaktım ya. Evet.
Steve. Steve hani dur. Peşimden gel. Lan. <gasps> Oğlum buraya ne çıkalım?
Oğlum bak elmas bulamazsam var ya.
Gel elmas bulalım. Hey gel elmas bulalım. Elmas bulana bir tane eşyasını verecek.
Tamam.
Dur bak gel burada bir tane mağara var.
Aa. Geronimo. Oh.
Oğlum burada iki tane mağara var. Sen hangisine gideceksin?
Ben şuna gideceğim.
Ben de buna gideceğim. Bye. Bye.
Arkadaşlar şimdi bir asıl video başlıyor.
Dur dur dur. Kömür. Kömür. Lan gel yanıma yanıma.
Tamam. Ya kanka ya. Vallahi zaten senin yanına gelsem görürsün.
Oğlum kömür. Ne yaparsam şey yap. Kaz. Ben şimdi kömür kazıyorum.
Tamam.
Oğlum burada kömür varmış ha.
Kömür.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Oğlum burada çok kömür var.
Olur mu?
Ha? Ama burada demir buldum.
Ne yapıyorsun?
Demir kazıyorum.
Bak beni trollemiyorsun değil mi?
Valla. Bak gel kendin bak.
Bak. Adam.
Şimdi kömür kazacağım. Yanında da kömür var. Burada bir bayağı kömür var. Oğlum yarın okula gideceğiz. Sen burada okula gitmiyorsun değil mi?
Ne oldu? Benim yine reklam oldu ya.
Sen burada okula gitmiyorsun değil mi? Türkiye'de gidiyorsun.
Evet. 76 saniye reklam. Yuh. Yogurt videos.
Ben bitirdim.
Ne yapacaksın?
Bitirdim.
Biraz daha kasacaksın. Daha süren var. Yap.
Bitti.
Biraz daha yap. Elmas bul.
Bu mağarada elmas yok.
Ya biraz daha ara.
Nereye arayayım?
Ya ara işte kas. Kas.
Hayır, kazayım.
Elmas bulamayana ceza. Benim de bu reklamım bir bitmedi be. Allah'ım yarabbim. Kızgınım.
Lan.
Ha?
Oğlum bunlar. Ey. Ne çıktı lan?
Ben çıkmadım. Reklam oldu.
Onu boş ver de bunlar da demir sayılıyor.
<laughs> Artık gidemedim.
Görme. Diri dav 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 dav.
Gol! Hayır direkt. <laughs>
Diri dav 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 dav. Oğlum okulda top oynadım. Hepsi yaralandı kan. Şimdi.
Gir.
Ey oğlum bu elim daha az önce böyle elime böyle oldu ya. Bak.
Oğlum TNT patlıyor lan.
Ne var lan?
Aa! Aa!
Telefon sonra tam oyna oyna oyna.
Ne?
TNT patlıyor. Aa! Aa!
Ne çıktı?
Ben çıkmadım. TNT patladı.
Burada nerede?
Oğlum TNT patladı lan.
Bakayım.
Neyse oğlum neyse neyse. Ay. Neredesin sen? Trollemiyorsun değil mi? Tamam.
Oğlum ben gidiyor. <gasps> Kömür buldum kömür.
Valla mı?
Allah. Oğlum burada çok kömür var. Bitti. Şimdi.
Burada daha duracaksın.
He?
Daha vakit var.
Biliyorum.
Sen neredesin?
Bak kazıyor.
Hı. Ben de kazıyorum.
Ha?
Hı?
Bir tane mağara yap. Senin mağara değil mi lan bu? Ha? Burada iki yön mağara var.
Ne?
Burada iki tane mağara var. Hangisini yapalım?
Bilmem.
Oğlum buna gidelim. Oğlum bu da çok korkutucu diyeceğim. Daha geldik. Oğlum 3-4 tane oldu. Oğlum ben burada kayboldum. Hey, oğlum ben buraya nasıl gitmem? Hey, burada TNT var.
Ne oldu kanka ya? Vallahi bana da geldi o.
Lan burada örümcek var.
Ne?
Burada TNT var.
Kanka vallahi ben yapmadım ya.
Oğlum gözü Yılmaz ödümü patlattı. Ulan sen de oynayacaksın sen bilirsin ha.
Sadece bir dakika, bir kişiyle mesaj.
Lan sen. Oğlum Yılmaz bir tane mağaraya geldik. Hey!
Ne oldu?
Oğlum burada çok
Kanka ya vuruyor biri bana.
TNT bana vuruyor.
<laughs>
Sen misin lan?
Vallahi ben değilim.
TNT Yılmaz. TNT bana vuruyor.
TNT bana vuruyor ya.
Bu TNT nasıl bana vuruyor? O TNT. Sen kesin sen kesin sen.
Kanka vallahi ben normal oynuyorum. Ben normal oyunumu oynuyorum.
Altın buldum.
Allah!
Dibidi dab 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 dabi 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 dab. Niye çıktı?
Çıkmadı bile. <laughs> Oha!
Bak.
Yok. Adam ev kaldırıyor.
Bu böyle mi?
<laughs> Girdim ben.
Oğlum yanıma gel, çekmez.
Ben buradayım. Çekmez. Çekmez.
O bak altın. Altın var lan burada.
Neredesin sen?
Lan burada altın var. Ben altınları buldum. Altınları buldum. Oğlum benim şeyim bitti.
Ne?
Oğlum burada ne buldum? Kırmızı şey.
Ha, onu ben biliyorum.
Ya niye çıkıyor?
<laughs> Ya reklam geliyor.
Sen reklam açacağım.
Şimdi bomboş bir tane dünya kuruyorsunuz, oynuyoruz. Hadi.
Ben kurdum.
Bomboş bir dünya.
Bomboş bir dünya. Bir dakika hemen bitsin oyunumuz. Bir de
Tamam siz bitirin sonra ben de birisiyle görüşeceğim.
Ay ben çıkıyorum.
Tamam.
ya bir dakika ya, bir dakika, bir dakika.
Yok siz oynayın, ben birisiyle mesajlaşacağım.
5 dakikada oynadım. Bak. 5-10 tane demir bulan, 5-10 tane altın bulan kazansın. Ben son bir iki.
Ben çıktım.
Ya gir hadi gir.
Tamam dur.
Gir.
Çekmiyor da çek.
Ah gel al. Oldu.
Da çekmiyor.
Tamam ya.
Oğlum benim bir tane üstüm var. Boralo. Trolü ne?
Ne? Ya kanka ya. Aklımdan bile ne alaka?
Oğlum bizde bir şey yeşil şey.
<laughs> Ne oluyor oğlum? <laughs> Ya.
Ya niye çıkıyor?
Ya kanka ya. Bu oyun çıkıyor.
Ben çıkacağım. Bunu şeyine ver bana.
Ya hayır. Bak.
Dabi dabi dap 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 dap. Video atmak paralı değil mi?